Maşallah, subhanallah.
Dedem bu tarafa bak dedem. Bak bak bu tarafa ha.
Cennete, cennete, cennete.
Bir tane çocuk da yanımda. Baba nere, baba nere, dur baba, dur baba, dur, olmaz. Haydın dedim, daha duruş var mı dedim, haydın.
Hacı Akkaya altmış altı yaşında, sağ bacağı protez ama o engelli olmasına rağmen sekiz kilometre yol yürüyerek darbeci hainlere dur dedi.
Yeni Bosna'ya indik. Yeni Bosna'dan sonra dediler Hazreti geri dön. Lan ne gerisi dedim ya. Bu ayağı kaldır atarım gene değneklerinden hiç yürüyeceğim sizin önünüzde dedim. Hiç korkmayın. Benim ayak takma yani. Bu, bunlar hiçbir şey yok, hep demir.
on beş Temmuz gecesi tanklar, bomba yağdıran savaş uçakları, kurşunlar karşısında evinde duramayan Akkaya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da çağrısıyla kendini direniş için sokağa attı.
Rabbim beni havadan uçuruyor, havadan. Havadan gittim böyle. Nasıl gittim, nasıl ettik? O e, Yeni Bosna'dan havalanına bir saat tutmadı. Bu halımından bir saat böyle dıklım dıklım gelen öpüyor, durmadan resim çekiyorlar, koyurmuyorlar. Hacı dede bir şeyler anlattı. Orada Kur'an okuyorum, dua ediyorum. Allah'ım sizi korusun. Bombalar atılıyor. Havalanına girdik, hemen üstümüze bomba attılar zatı. Atınca bütün millet benim yanıma topladı. Korkmayın dedim ya. Cihattasınız, ölürse şehit gidiyorsunuz. Ne bağırıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Dua edin, selavat getirin. Gelin yanıma dedim, hiç korkmayın. Ben ölürümse siz de öleceksiniz ya. Ölelim bu yolda, ölelim. Hepimiz.
altmış altı yaşındaki Akkaya on beş Temmuz darbe gecesi kontrolü ele alan sivil halkı uyardığını, devletin tanklarına zarar vermelerini engellediğini söyledi.
Gittim ki kırıyorlar sopalar ellerinde. İn aşağı. Hacı dede tamam sen ne diyorsun orada? Niye? Dedim ne, kimin malını kırıyorsun? Bizim kendi malımız bunlar. Bu babasının malı değil ki. Ne FETÖ'nün, ne ötekinin, ne berikinin. Hiçbirinin. Onlar da bizim yavrularımız, bu da bizim malımız. İn aşağı indiler. Biraz tes- onlara teselli verdim. Herkes uyanık olsunlar. Böyle devletine, milletine sahip çıksınlar. Bak biz, biz kardeşiz.
Maşallah, subhanallah.
Dedem bu tarafa bak dedem.